Arkadaşlar merhaba. Bugün tekrardan kupa kasmaya devam edeceğiz ama birazcık farklı bir deste seçimiyle. Bugün rakiplerimizin destesini kopyalayarak kupa kasmayı deneyeceğiz. Şu anda 7006 kupadayım. Sıralamam da 593. Ara ara böyle kupa düştüğüm zamanlar olduğu için oyuna biraz daha sıcak yaklaşmak adına böyle içerikler yapmayı deniyorum. O yüzden genelde kupam düştüğünde bunları yapıyorum. Şimdi ilk destemiz bir önceki serinin son videosunda son rakibin destesi. Güzel bir deste, bakalım iş yapacak mı? Hadi başlayalım. Evet, ilk rakibi bulduk. Belki hatırlayanlarınız vardır. Daha önce videolarda da karşılaşmıştım. Golem, Cellat, Şifacı içeren bir deste kullanıyordu kendisi. İsminden hatırlıyorum. Yani umarım karıştırmıyoruzdur. Bakalım şöyle oduncuyu bıraksın. Toplayıcı koymak istedim ama galiba son kart. Evet, rakibin oduncusu bizim oduncuyu alacak. Çünkü kendi yarı sahasında karşılaştılar. O yüzden Kale Prensi de bıraktım. Şimdi büyük ihtimalle ya şifacı ya da top arabası bırakabilir diyecektim. Şifacı bıraktı. Onu indirmek için şöyle ejderleri arkadan bırakacağım. Şu anda toplayıcı bırakabilirim. Tabi hızlı bir golem atanı çıkmazsa. Cellat attı, güzel. Şu an çok rahat bir şekilde toplayıcı bırakabilirim. Eğer atak yapmak isterse de zaten savunacak kartlarım elimde mevcut. Şöyle bir varili top arabası atması güzel oldu. Şimdi golem için iksirinin kalmadığını düşünüyorum. Bu yüzden ben bir atak deneyeceğim. Zaten saldıracak pek bir kartı kalmadı. Şöyle ters taraftan atağımızı başlatalım. Şimdi tek düşündüğüm şey, acaba ayna kartı var mıydı? Yanlış hatırlamıyorsam vardı çünkü son oynadığımızda evet varmış. Şifacıları aynalayıp da saldırmıştı. Şimdi şöyle mantıklı bir hamle yapacağım. Elektrojleri bıraktıktan sonra kasırgayla onları çekeceğim. Evet, onun da bunu yapacağını bekliyordum. Şu an kule yardımıyla o iki ejderi de erittik sayılır. Çok güzel. Şu an iksirde de bayağı bir önde olduğumuz için çok rahat bir oduncu bıraktım. O cellatı da oradan indirdiğimizde bunun 3 taça kadar yolu var sanki. Şu an toplayıcı koyabilirim ama bir atağı destekleyelim bakalım savunmayı deneyecek mi? Elinde havaya vuran bir kartı kalmadı. Sanırım 3 attık. Evet. Şimdi bu desteğe karşı kazandık ama acaba rakibin destesiyle maç kazanabilecek miyiz? 28 kupa almışız, güzel. Şimdi rakibin destesini kopyalayarak tekrardan bir maça girelim.
Slavik. Şöyle rakibe bir bol şans dileyelim. Bakalım ne oynuyormuş. Bir kart atmasını bekleyeceğim. Umarım bizi fazla bekletmez. Tamam, şöyle bir oduncuyu bıraktım. Ters köşeden bıraktım ki eğer bir kart atmazsa doğrudan kuleye gidecektir. Ki o da bıraktı. Gerçi top arabası yerine ejder bırakalım. Çünkü yeteneğini kullanırsa valimiz olmadığı için top arabası yetmeyebilir. Böylelikle kart kullanmaya gerek kalmadı. Şu an o yavru köprüde kalırsa golem bırakmak sanki çok mantıklı geldi. Şöyle bir deneyeceğim. Aslında mantıklıdan çok riskli diyebilirim. Yani zehirini kullandırdık ama şöyle bir cellat. Yani son iksirimizle atak yapıyoruz sürekli. Aslında iki kat iksire girmeden golem atağı yapmak mantıksız. Yani rakibin iksirinin olmadığı yerde yakalamadıysak tabii ki. Biz öyle bir şey yakalamadan atak yapmayı denedik. Niye derseniz pek bir mantığı yok aslında. Gözüme güzel gözüktü o anda. Ben de denemek istedim. Tutmadığını gördük ama sorun değil. Şimdi şöyle bir top arabası atacağım. Yavru ejderi dönmüş müdür tam emin değilim. Bu da bende atak yapma isteği ön plana çıkarttı. Şimdi önüne bir şifacı, hemen arkasına bir de oduncuyu şöyle bıraktım. Onu kasırgayla neyse çekmeyeceğim. Çok riskli bir hamle olur. Evet, yavrusu da dönmüş. Bunun devamı bize pahalıya patlayabilir sanki. Sanırım şu an bir mezarlık atağı yiyebiliriz. Evet, şöyle bir ejderi bıraktım. Ana kuleye çekmediğimin farkındayım. Oradan terse dönse de fark etmez. Rakip teşekkür etti ama niye etti anlamadım. Biz de ona maç sonunda ederiz kazanınca. Çok büyük konuştuk ama şöyle bir golemi bıraktım. Şifacılara güveniyorum. Şimdi şöyle şifacıyı bıraktım. Aslında şifacıları aynalamak yerine cellatı aynalasak daha bir hoş olabilir sanki. Çok güzel. Kasırgam da elime gelecek bunu attıktan sonra. Şöyle hemen bir kasırga. Çok iyi, şifacı orada iş yaptı. Evet, cellatlar yaşıyor şu anda. Oduncu kulede vur aslanım. Evet, kazandık. Şöyle biz de bir teşekkürler diyelim.
Evet, şöyle bir daha ağlayalım. Yani şöyle ağlasak da rakibin yüzüne karşı arkasından söyleyebilirim ki cidden güzel oynadı. Yapacağı pek de bir şey yoktu o son cellat atağımıza karşı. 34 kupa aldık. Şu an mezarlık oynama sırası bizde. Ben genelde mezarlık aldığımda sürekli ya Dart Goblin ya da Yaşlı Cadı görüyorum rakiplerde. Bu da mezarlığın tam antisi olan kartlar. Bakalım bu sefer ne göreceğiz. Evet, rakibi bulduk. Low. Şöyle bol şans diyelim. Ne oynadığını bilmiyorum ama kupası bizden birazcık yüksek. Yani yenersek sağlam bir kupa alabiliriz. Biz de şöyle buz büyücüsüyle başlayalım. Şok birliğini görünce direkt aklıma gelen desteler bir tanesi Muhafızlar destesi. Bir diğeri de evet, İskelet Kral'ın olduğu bir Kraliyet Devi destesi. Ve bu Kraliyet Devi'nde bilin bakalım hangi kart var. Evet, tahmin edebildiğinizi düşünüyorum. Yaşlı Cadı var bu destede. Umarım yerine avcı almıştır. Yoksa işimiz çok zor. Şöyle buz büyücü atalım. Yeteneğine basabilirsem şöyle. Gerçi yine çok rahat savunacak ama. Tamam, sağ taraftan birazcık vuruyoruz. Yani bizdeki şans öyle bir şey ki neredeyse binlerce oyuncu içinden yaşlı cadı olanı tutturduk. Tabii şu anda tahmini, henüz kartı kullanmadı ama destenin orijinalini kullanıyorsa elinde mevcut. Ama yine de yenme şansımız var tabii ki. Şöyle bir ejder bıraktım. Zaten mezar taşına bir tomruk attığında oradan çok fazla hasar alacağız ama aynı anda sağdan da bir atak deneyecek. Keşke kralı sağ tarafa bıraksaydım. Şu an gereksiz yere çok hasar aldık. Evet, tomruğu elinde mi emin değilim. Gerçi gerek de kalmadı. Bir atak deneyebiliriz şu anda. Yavrunun canı çok yüksek olduğu için belki sağlam bir hasar çıkartabiliriz diye düşündüm. Yani 1000'e yakın bir hasar verdik. Çok iyi değil ama fena da sayılmaz. Şöyle balıkçı için varili kullanacağım mecburen çünkü kuleye vurmasın. Sıkıntı çıkabilir. Tamam, şöyle arkadan buz büyücüsünü bırakalım. Yıldırım mı var, alev topu mu var hala emin değilim. Alev topu varmış, güzel. En azından öğrenmiş olduk. Şöyle mezar taşını sol tarafa doğru bırakacağım çünkü yani bunu bekliyordum. Yaşlıyı da göstermiş oldu. Şöyle bir yavru.
Evet, yeteneğine basmayacağım. Biraz bekleyeceğim. Şimdi bastım. Soldan bir mezarlık atağı deneyebiliriz. Yavru ölmezse. Gerçi pek bir önemi kalmadı ama evet, arkaya doğru atacağım. Şu an oradan gelen domuzlar bizim için çok sıkıntı. Çok güzel varili 2 atmışız çünkü atak yapmayı denedi. Şöyle ortaya doğru bırakacağım mezar taşını. Hızlı bir tomruk atar diye kralı bıraktım ama atmadı. Şöyle bir kasırga. Onların hepsini bir araya toplayalım. Mezarlık için bekleyeceğim, yeteneğini kullandım. Alev topu attı. Evet, ben aslında güzel bir atak yaptığımızı düşünüyordum ama rakip çok da zorlanmadı sanki savunma yaparken. Şu an hasarda da önde. Bunu toparlamamız lazım. Şimdi şöyle bir mezar taşını bıraktım. Sanırım sağdan bir atak yiyeceğiz. Evet. Ben atak yapmaya hazırlanırken o da ters taraftan geldiği için düzenli bir atak başlatamıyoruz. Bu da rakibin iyi bir hamlesi. Şöyle mezarlığı bıraktım. Yaşlı da gelecek büyük ihtimalle. Arkaya doğru bir zehir. Oradan çıkan domuzları... Evet, sağdan iskeletler güzel gidiyor şu anda. Hasarda şu an yakaladık sayılır. Birazcık dikkatli oynamalıyız. Güzel bir mezarlık bıraktım. Arkaya doğru zehir. Çok iyi. 760'a kadar indirdik. Şu anda savunmada kalırsak alabiliriz. Keşke mezarlığa atmasaydım. Şöyle bir kasırga. Evet, sağ taraf zehir. Yok, sanırım orayı kurtaramayız. Evet. Çok agresif oynadık. Sonda tam yakalamıştık aslında ama o mezarlık atağını yapmamıza gerek var mıydı emin değilim. Eksi 15. Neyse, sorun değil. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bu seriye devam etmemi isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Devam edersek de bu Kraliyet Devi destesiyle başlayacağız. Eğer hoşunuza gittiyse like atıp abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.